Abi ülkemizdeki bireysel silahlanma hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bir şey düşünmüyorum abi.
Niye düşünmüyorsun abi? Düşün o zaman.
Düşünmüyorum.
Sen karşı mısın abi bireysel silahlanmaya?
Hayır.
Yani silah alabiliriz, taşıyabiliriz.
Evet. Evet.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yani belgesi olduğu sürece.
Abi belgesi yok.
Ve belgesi silah taşınır mı abi?
Taşıyorlar.
Yok abi, öyle şey mi olur ya?
Olmaz mı?
Olmaz.
Yani yok öyle bir şey.
Taşımak istiyorsan onun bir sınavı vardır, bir şeyi vardır.
Evet.
Gireceksin ona önce bir belgesini alacaksın. Ondan sonra yani.
Eyvallah.
Öyle kafana göre alıp takıp da gezemezsin yani.
Geziyorlar abi.
Suç.
Suç ama gene var.
Buna bir dur demek lazım.
Bireysel silahlanma ülkede çok arttı. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet. Son zamanlarda öyle hani ufacık çocukta bile belli olmuyor yani ne çıkacağı.
Onun için soruyorum işte. Sen buna karşı mısın değil misin abi?
Karşıyım tabii ki de.
He. Onu öğrenmek istiyorum sana.
Ama işte bunu devletin biraz daha şey yapması lazım.
Eyvallah. Yaptırım mı uygulaması lazım abi?
Evet.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kimdeyim? Merhaba yakışıklı. Sendeyim hanımefendi. Beyefendi diyeyim. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ülkemizdeki bireysel silahlanma ile ilgili neler söylemek istersiniz beyefendi?
Daha sonra konuşuruz.
Eyvallah. <laughs> Merhaba babacığım. Nasılsın, iyi misin? Abi ülkemizdeki gel böyle bireysel silahlanma hakkında neler söylemek istersin?
Öyle bir yorum yok. Yorum yapmıyorum.
Neden abi?
Herkes alabilir. Bir şey demiyorum.
Eyvallah. Merhaba abi.
Merhaba hocam.
Abi geçinebiliyor musun? Hayatından memnun musun abi?
Çok memnun hayatımdan. Çok memnunum. Ya yazıklar olsun bana. Bak ben kaç sezondur Tayyip'e veriyorum oyumu. Verdiğime vereceğime lanet olsun. Bu kadar insanlar sokağa döküldü. Yazıklar olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Allah'a havale ediyorum. Ya kendisi alıyor 140 milyar maaş. Milletvekilleri alıyor 90 milyar maaş. 7,5 milyar ben vereceğim ona. 15 gün geçinsin. Kendime en yüksek köprüden atacağım. Gelsin bu Tayyip Baba. Baksın bakalım ne oluyor. Başka bir şey değil. Laf bulamıyorum söyleyecek.
Ne olacak peki böyle abi?
Ne olacak bu? Hiçbir şey olmayacak. Mecbur insanların maaşını düzeltecek. Başka yapacak bir şey yok. Yani ne yapacak başka? Ama verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı. Herkese ters takla yaptı.
Abi hani petrol çıkmıştı, doğalgaz çıkmıştı.
19 liraydı petrol.
Çıkacakmış abi, onları varil varil topluyorlarmış.
Tabii canım 19'unda, aynı 19'unda 20 liraydı benzin. Şu anda 30-32'yi buluyor. Artık hesabını kendi versin. Kardeşim ayarlayacak bunu biz başa niye getirdik? Düzelsin diye. Her şeyi ayarlasın diye getirdik. Ne yaptı bu? 3 verdi, 5 aldı. Ben 7,5 maaş alıyorum. Vallahi billahi geçinemiyorum. Milletten borç para alıp geçiniyorum. Çalışamıyorum. Benim gibi milyonlarca insan var.
Türkiye genelinde. Ben ona Allah'a havale ediyorum. Yazıklar olsun diyorum. İsterse yakalasınlar beni, içeri atsınlar ya, hiç sorun değil. Buna yazıklar olsun diyorum. Benim verdiğim oylar haram zıkkım olsun diyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Bu kadar da rahat rahat söylüyorum yani.
Eyvallah. Ülkemizdeki bireysel silahlanma ile ilgili neler söylemek istersiniz hanımefendi? Ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda bir yorum yapamayacağım. Yani çok kötü, çok kötü, çok kötü durumdayız.
Biliyorsunuz cinayetler işleniyor.
Ne kadınlarımız, ne çocuklarımız, her şey yani çok kötü.
Evet. Hiç güvende değiliz.
Kesinlikle değiliz. Kesinlikle değiliz.
Ne yapmalı ilgililer bu konuda?
Daha özen göstermeliler. Daha değer vermeliler kadınlarımıza, çocuklarımıza. Yani çok duyarsız, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli bir duruma gidiyor.
Hele yani artık Suriyeliler bizi kovacak ülkemizden, kendileri yerleşecek. O hale geldik. İstemiyorum hiç kimseyi. Yabancı hiç kimseyi bu ülkemde istemiyorum. Benim buranın vatandaşı.
Eyvallah. Aynen, aynen. Bravo.
Öyle.
Aynen. Teşekkür ederim. Bireysel silahlanma gittikçe arttı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Çok kötü. Bunu nasıl iyi yorumlayabilirim? Yani ne kadınlarımıza ne çocuklarımıza hiçbir şeyimiz yok.
Geçen gün İstanbul'da bir tekel bayisini bastılar. İki tane genç öldürüldü.
Evet. Evet, evet.
Taksici öldü. Silahlı taralandı.
Çocuğumuzu üç parça yapıp difrize koydular.
Ya.
Onlar ne olacak?
Evet.
Hayat zaten aldı yürüdü.
Hiçbir şeyi unutmasak unutmayacağız da yani.
Alt tarafı yeşil biber bile 40 lira.
Buyurun yani.
Burası Burhaniye, yerlileri çıktı 40 lira biber. Hadi al.
Domates
Domates 30 lirada, 35, 25.
35. Evet.
Nasıl geçineceğiz bununla? Yani herkes boğazını geçinmez, zor geçiniyor. Bir de bırak o cinayetler ne olacak? Onlar daha beter.
Maalesef.
Her şey kötü yani. Türkiye artık bozuldu.
Eyvallah.
Türk vatandaşlıktan çıktık artık. Hep kötü düşünüyoruz, hep kötü düşünüyoruz. İyilik kimse düşünen yok. Bal tutan parmağını yalıyor. Bu devirde dürüstlük yaramıyor.
Ya.
Affedersiniz, yalama olacaksın. Dürüst olmayacaksın bu devirde.
Çalacaksın, çırpacaksın.
Yani çalacaksın, çırpacaksın, o devire geldik artık.
Ya.
Kimse kimseye güvenmiyor. Kapılarımız açık yatamıyoruz. Yaz pişiyor sıcaktan ama ben balkon kapımı açıp yatamıyorum.
Ya.
Yatamıyorum, gerçekten yatamıyorum. Mesela o 20 sene evvel biz kapılarımızı kilitlemezdik. O günleri arıyoruz biz.
Evet.
İnsanlar da haklı, bilmiyorum. Büyükler düşünsün. 40 milyar 50 milyar maaş alıp da cuk cuk yiyip de yatanlar düşünsün. Bu kadar.
Ne 40, ne 40'ı ne 50'si.
O kadar, onu diyorum yani. Onu da artık bilirler artık.
Eyvallah.
100 lira 200 lira maaş alıp
Yani.
Eyvallah. Siz neler söylemek istersiniz?
da
Emekli öldü. Valla ben de katılıyorum hanımlara. Aynı durumdayız yani. Emekli öldü. Biz emekli işiyiz. Emekliler öldü artık yani. Yazık halimize yazık, bugünlerimize yazık oldu. Başka ne diyeyim yani, her gün kalkıyoruz başka bir şey her gün. Hele bu arzamlar, efendime söyleyeyim bu katliamlar.
Zamlar.
Bunlara zaten şeye çok üzüldüm.
İstanbul'da oldu ya.
Taksiciye mi?
Evet ya, çok şeye üzüldüm.
İki tane çocuğu varmış.
İki tane çocuğu varmış. Bir de şeye para hani tefeciler.
He.
Ona çok üzüldüm. Her gün yani televizyon izleyemiyoruz.
Her gün olay, her gün olay.
Her gün olay, her gün olay var. Ona çok üzülüyoruz yani.
Vallahi haber seyredemiyorum.
Evet.
Seyredemiyorum yani.
Seyretmiyorum zaten de bugün
Aynen öyle.
Yeminle haber seyredemiyorum.
vallahi gayri
Vicdanen seyredemiyorum. O gün tansiyonlarım çıkıyor zaten.
Evet.
Ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Ülkemizdeki bireysel silahlanma hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl yorumlarsın abi? Biliyorsunuz cinayetler işlendi. İstanbul'da bir tekel bayisi basıldı, iki kişi öldü.
Evet.
Taksi tarandı, taksici genç yaşta öldü. İki tane çocuk öksüz kaldı. Ne düşünüyorsun abi?
Bu gezegende barışı sağlayamayanlar utansın derim. Her zaman barışı savunanlardanım. Silah istemeyenlerdenim. Dünyada silah harcanan paranın eğitime harcanmasını, bilime harcanmasını düşünenlerdenim. Teşekkür ederim.
Süpersin hocam.
Sağ olun.
Kutluyorum. Eyvallah, sağ ol.
İyi günler.
Şiddetin her türlüsüne karşıyız ama maalesef insanlar bu ekonomik krizde daha da cinnet geçirdi. Zaten vardı. Daha da kötüye gitti bu gidişle bence. Artık herkes birbirine saldırıyor.
Nasıl önüne geçilir?
İşte nasıl önüne geçilir? Önce eğitim, sonra bir ekonomik düzelme, insanların alım gücü artması gerekiyor ki biraz daha bir normalleşebilsin. Herkes birbirine saldırıyor.
Eyvallah.
Görüyorsunuz pazarın halini. İnsanlar yokluktan, parasızlıktan birbirine saldırıyor. Ben yalnız yaşayan bir insan olarak korkuyorum yani yaşamaya. Gerçekten korkuyorum. Yürürken korkuyorum. Acaba birisi bir şey mi yapacak? Saldıracak mı? Çünkü 3 kuruş için insanlar birbirinin canını alıyor artık. Çünkü para yok. İş yok. Eğitim görmüş insanlar, üniversite bitirmiş çocuklar boş ortalıkta geziyor. Yani geçenlerde işte internette gördüm. Sahte parayı bankaya yatırırken yakalanmış gencecik çocuk. Yani bu çocuklar bu hale gelmemeli.
Aynen.
Çok yanlış. İşte bu silahlanmanın şeyi önce eğitimden sonra ekonomiden geçiyor.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Maalesef olumsuz.
Biliyorsunuz cinayetler işlendi İstanbul'da.
Evet.
Bir tekel bayisi tarandı, iki genç.
Evet.
Taksi tarandı, bir taksici genç yaşta hayatını kaybetti.
Evet.
Nasıl önüne geçilir bu bireysel silahlanmanın?
Tabii ki politikacılar önüne geçecek. Ve sivil toplum kuruluşlarının etkili eylemleriyle. Onun dışında bireysel olarak hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok.
Eyvallah.
Maalesef.
Çok sakıncalı o. Çok sakıncalı.
Gittikçe arttı biliyorsunuz.
Çok çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Yani insanların psikolojik durumlarıyla onun işte nedir o? Şey birleşmesi çok sakıncalı.
Felaket. Çok tehlikeli.
Yani bilinçli olmak lazım.
Nasıl önüne geçilir bireysel silahlanmanın?
Onu gerekli merciler yapacak onu. Gerekli merciler önlem alacaklar. Bilir kişiler konuşacaklar. Hemfikir olacaklar. Ne gerekiyorsa onu yapacaklar. Kesin kurallar uygulayacaklar. Kesin.
Eyvallah.
Çok önemli.
İyi bir şey değil. İyi bir şey değil.
Nasıl önlem alınır peki abi?
Ya kanunlar, yasalar sıkılaştırırsan, kanunları hani herkese vermezsen
Eyvallah.
daha zor.
Vermiyor zaten. Öyle var bir de hani kendi bireysel olarak silahlanıyor. Yani kaçak silahlanıyor.
Kaçak, kaçak, kaçak.
Onun nasıl önüne geçilir abi?
Abi sıkı tutacaksın iş. Sıkı tutacaksın.
Eyvallah.
Başka şey yok.
Eyvallah babacığım, sağ ol.
Kaçakçılık.
Demiyorum, büyükler önlesin, baştakiler. Bizim önlememizden önlenmez ki.
Sizin yorumunuz nedir, yorumunuz? Sen ne diyorsun abi?
Şimdi abi bireysel silahlanma diyor. İnternet üzerinden artık bu işi ticarete çevirmişler. İnternet üzerinden silah satıyorlar. Av tüfekleri. Yani her isteyen internete girsin, istediği av tüfeği beğensin, alsın evine koysun. Dolu. Şimdi geçsin mahallelerde herkesin yüzde diyebilirim %20, %15 civarında av tüfeği var insanların. Ruhsat, hiçbir ruhsatı yok. Devlet de bunun önüne geçmesi lazım. Kamu da yanlış yapıyor. Her önüne gelene silah vermemesi lazım.
Eyvallah.
Bunun limitini yani o iyice artırması lazım, zorlaştırması lazım. Adama silah veriyor. Adam tamam silahını alıyor, iş yerim var bilmem ne, ticaret yapıyorum ve de herhangi bir şartları tutuyor, alıyor. Yarın bir gün alkolü aldığı zaman düğünde çekiyor tak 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 saydırıyor.
Evet.
Mahallede şimdi evlerde oturuyoruz, her gün silah sesi duyuyorsun. Polis bu silahların sesinin nereden geldiğini bile bilemiyor. Çünkü her gün atılıyor. Bir de polis, emniyet teşkilatı, emniyetin araştırma personelleri, ekipleri işlerini doğru düzgün yapsınlar, araştırma yapsınlar. Mahallelerde kimin evinde silah var, kim her gün çıkıyor silahla ateş ediyor. Bu araştırmalar doğru düzgün yapılırsa, savcılıktan doğru düzgün talep edilirse, savcılık da adliye de bu talepleri yerine getirmesi lazım. Arama emri vermesi lazım. Eğer bir duyum aldıysa birinin evinde tüfek veya da tabanca varsa ruhsatsız, evlerde arama yapılması lazım sürekli. İnsanların can ve mal güvenliğinden dolayı. Şu an insanların can ve mal güvenliği maalesef yok. Çok düşük. Çünkü herkes istediği yerde bir şekilde silah olsun, tüfek olsun, tabanca olsun. Bilhassa tüfek yani.
Evet.
Çok fazla yani sayısı. Bu tüfek tabancadan daha tehlikeli.
Aynen.
Vurduğu zaman adam patlatıyor yani insanları.
Ondan dolayı birinci görev, birinci iş emniyet teşkilatının işi. Bu işin önüne geçmesi lazım. Adliye teşkilatının işi bu işin üzerine düşmesi lazım ve bu silahlanma işini cezasını, ruhsatsız silah taşıyan ceza oranlarının da artırılması lazım. Yeniden düzenleme yapılması lazım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ülkemizdeki bireysel silahlanmayı gerçekten insanların o içlerindeki kötülüğün dışa vurumu olarak düşünüyorum. Yani bu konuyu biraz irdelemek lazım. Bugün Amerika'da da aynı şekilde bireysel silahlanma toplumsal olarak bir suçun nasıl yani ne seviyelere çıkabileceğiyle alakalı biraz da ve Amerika'da bu ciddi sorun şu anda. Aynı şekilde bizde de silah bir işte kendine güven ya da işte bir gösteriş aracı olarak kullanılıyor ama bu bir müddet sonra yani toplumumuz içerisinde suçun daha fazla oluşmasına neden olacak. Bu da gelecek nesillere bizim bıraktığımız kötü bir miras olacak. O yüzden bireysel silahlanmanın devletin denetiminde olması gerektiğine inanıyorum. Bu sadece artık işte işle alakalı ya da devlet yöneticilerine, kimi devlet yönetenlere verildiği gibi ama bununla haricinde devletin denetlemesinden yani ve o işin arkasını bırakmamasından geçtiğine inanıyorum.
Sağ olun. Çok yorumluyorsunuz.
Vallahi silahlanma bireysel, kimler silahlanıyor onu öğreneyim.
İnsanlar, insanlar.
İyi değil silahlanmak. İyi değil.
Değil mi?
Değil tabii.
Eyvallah, sağ ol.
Tehlikeli görüyorum. İleride iç savaşı öncülük yapacak şekilde görüyorum. Yani devletimizin bunu önlemesi lazım.
Nasıl önlenir sizce?
Yani bu çok kötüye gidiyor şu an için. Düğünlerde görüyoruz. Bir olaylarda, bir trafikte hemen adam silahını beline davranıyor. Çok tehlikeli.
Çekiyor sıkıyor adam ya.
Evet, vuruyor. Ölüm bedava.
Evet.
Bunu bir an evvel çare bulması lazım devletimizin.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.